Arkadaşlar, hepinize selamlar. Sorumuzun çözüm videosuyla karşınızdayım. Şıklardan başlayalım. In the event of koşuluyla, durumunda, koşul cümlelerinde kullanılıyor. With a view to mek amacıyla, in the sense that bakımından, açısından, because gibi düşünebilirsiniz. In light of ışığında demek. Owing to da den dolayı anlamlarına geliyor. Şimdi benim burada şunu ayırt edebilmem lazım. Hangisinden sonra, yani hangi bağlaçtan sonra isim ya da isim yapısı, hangi bağlaçtan sonra da cümle geliyor. Bunu ayırt edebilmem gerekiyor. A şıkkı, D şıkkı ve E şıkkından sonra arkadaşlar isim ya da isim yapısı gelir. With a view to'dan sonra verb ing kullanılıyor. Direkt fiili yalın değil de verb ing'li şeklinde yazıyorsunuz. In order to'dan farkı bu. Bu durumda arkadaşlar dikkat edin, boşluktan sonra it fiil, it öznesi ve combine fiili var. Ne diyeceğiz? Bu bir cümle diyeceğiz. Şıklarda kendisinden sonra cümle alan sadece Ceyhan var. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C olacak. Soruyu okuyup çevirdiğimde ise şöyle oluyor. The novel is remarkable. Roman kayda değerdir, önemlidir. Ne bakımından? In the sense that it combines historical facts. Tarihi gerçekleri birleştiriyormuş. Ne ile birlikte? With engaging storytelling. Dikkat çekici hikaye anlatma ile birlikte birleştiriyor. Making it both educational and entertaining. Bu da onu hem eğitici hem de eğlendiren bir tarza büründürüyor demiş. Bu yüzden cevabımız Ceyhan.